Evet, bugün yirmi bir Mart Perşembe, yeni bir video ile beraberiz. Videomuzun konusu M S Ü sonucum. Daha dershanede çektiğim için videoyu bu an, şu an sesim yankılı geliyordur muhtemelen. Elimde de arkadaşımın telefonu var. Yani M S Ü sonucu yorumumda da bahsettiğim gibi matematikten istediğim gibi geçmemişti. Onun haricinde normal geçmişti demiştim. Ve sınavda çok büyük bir yığılma olmuş. Arkadaşlarımızdan da gördüğümüz üzere, çevremizden gördüğümüz üzere. Buna yapabilecek bir şeyimiz yok. Buradan Ö S Y M'ye sesleniyorum. Arkadaşlar sınavı zor sorun. Yani böyle olmayacak yoksa. Prodüksiyonda görüyorsunuz bak aşağı like at, abone ol. Her neyse, lafı çok uzatmadan sonucumuza geçelim. Sonucumu ben şöyle göstersem. Netliyor mu? Netlediği kadar artık. Oradan durdurup bakabilirsiniz. Türkçemizde yirmi sekiz doğru on iki yanlışımız var. Ben de maksimum yirmi beş net bekliyorum zaten. yirmi beş net gelmiş. O konuda sıkıntımız yok. Sosyalde on dört doğru beş yanlış, bir tane de boşumuz var. Ee, sosyalde bir tane boşum vardı evet. Ben yanlışı dört bekliyordum. Bir tane fazladan gelmiş. Ama bir tane sorudan emin değilim. Muhtemelen iki tane coğrafya, iki tane felsefe, bir tane de din kültürü mü olması lazım. Sanırım öyle yanlışım var. Tam hatırlamıyorum şu an. Matematikte yirmi doğru, yirmi yedi doğru sekiz yanlışımız var. Ben altı yanlış diye hesaplamıştım normalde. yirmi dokuz doğru altı yanlış beş boş diye. Ama o altı yanlış değil sekiz yanlışmış. Matematikten de yirmi beş netimiz var. Fene gelecek olursak da fende on altı doğru dört yanlışımız var. Bu yanlışlarımızın ikisi fizikten, biri kimyadan, biri de biyolojiden. Biyolojideki soru sanırım organelli falan bir soru muydu? Tam hatırlamıyorum soruyu. Kimyadaki soru elektronlu soru. E, proton, nötron falan filan öyle bir soru. Fizikte de hocaların çektiği gibi iptal olması beklenen soru yanlış. İptal etmemiş Ö S Y M. Buradan Ö S Y M'yi kınıyorum. Diğer yanlışımız da e, dalga sorusu. Öyle hatırlıyorum. Sayısalda başarı sıralaması olarak doksan altı bin sıfır yirmi iki, yani doksan altı bin yirmi ikinci kişi olmuşuz. Genelde de yüz sekiz bin iki yüz kırk yedinci kişiyiz. Bakın şuradan da kendinize de göstereyim. Netlemiyor ki yani. Netlese göreceğiniz de. Yapacak bir şey yok. Evet. Sonucuma değerlendirecek olursak geçen yılki sonucum da kanalda mevcut bu arada. Onu da geçen yılki T Y T sıralamamla beraber karşılaştırdığım video kanalda mevcut. Geçen yılki sonucuma da oradan ulaşabilirsiniz. Hatırladığım kadarıyla yetmiş bir netim mi ne vardı? Onda da yüz beş bindeydim. Sayısalda genelde yüz yirmi bindeydim sanırım. Ufak bir gelişme var. Yani net olarak yaklaşık bir yedi sekiz net yükselmişiz ama sıralama olarak o kadar da fazla yükselememişiz. Ama tek tesellimiz var. Yığılma çok olmuş. Yani ona artık bahane olarak onu üreteceğiz. Yapacak bir şey yok.
Hayırlısı olsun diyelim. Siz de eğer sonuçlarınızı yazmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Abone olup like de atabilirsiniz. Ee, Özde bir videomun, Özde bir denemesinin yorumu ve sonucu videosu da gelecek. Hem T Y T'ye hem de A Y T'ye girecekmişim. İnşallah T Y T'nin yorumunu akşama atarım. Akşam atmazsam da yarın atarım. Videomuz bugünlük bu kadar. Biraz da kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Sayonara.